Merhaba değerli izleyicilerim, sizlerle yeni ve sıcak gelişmelerde buluşabilmemiz için kanalımıza abone olabilir ve beğen tuşuna basabilirsiniz. Türkiye'nin de yer aldığı on dört ülkeye ait savaş gemileri Karadeniz'e yığıldı. Rusya'nın eşi benzeri görülmemiş hamlesiyle dünyanın ödü koptu. A B D uçak gemisi Eisenhower'ın başını çektiği taarruz grubundaki savaş gemilerinin İstanbul Boğazı'nı geçerek Karadeniz'e açılmasıyla, Rusya bomba hamle yaptı. Güdümlü füzelerle donatılan Amerikan savaş gemileri, yirmi Mart Cumartesi günü İstanbul Boğazı'ndan kuzeye doğru gündüz saatlerinde geçiş yaptı. Romanya'nın ev sahipliğindeki NATO tatbikatı yirmi dokuz Mart tarihine kadar sürecek, on sekiz gemi ve on uçağın yer aldığı tatbikatta, Türkiye'den Kemal Reis Fırkateyni ve Deniz Karakol uçağı yer alıyor. Çok sayıda savaş gemisinin Karadeniz'e yığılması ve NATO ordularındaki iki bin dört yüz askerin de bölgeye yerleşmesiyle, gözler beklendiği gibi Rusya'ya çevrildi. Rus yarı resmi ajansı R I A Novosti, NATO tatbikatı başlarken bölgedeki tüm denizaltılarını Karadeniz'e sevk ettiğini duyurdu. Rus komutanlar, Vladimir Putin'in hamlesini, eşi ve benzeri görülmemiş, sözleriyle tanımladılar. Filo komutanı Koramiral İgor Osipov, Karadeniz donanmasındaki tüm denizaltılar, verilen görevi yerine getirmek için üslerinden ayrıldı, hiçbir denizaltı üslerinde değil diye konuştu. Denizaltı filosunun komutanı Yüzbaşı Anatoli Varaşin ise, şimdiye kadar benzer bir sevkiyatın yapılmadığını belirterek, bu, Rusya'nın, diğer filolarında daha önce olmadığı ifadesini kullandı. Özellikle Karadeniz'de gerçekleşen NATO tatbikatları, Rusya'yı çileden çıkarıyor. Karadeniz'de Şubat ayında da gerçekleştirilen tatbikata Türk gemi ve uçakları da katılmış, Karadeniz'de son yılların en büyük kapışmasına yol açmıştı. Karadeniz'de peş peşe yapılan tatbikatların, Rusya'nın giderek daha saldırgan hale gelen hamlelerine yanıt olduğu belirtiliyor. Rusya, Karadeniz'deki tatbikatlardan rahatsızlığını saklamıyor. Dışişleri Basın Sözcüsü Maria Zaharova, altıncı Filo'nun, Türk savaş gemileriyle Karadeniz'de tatbikat yapmasına tepki göstermişti. Tatbikatların açık şekilde Rusya karşıtı nitelik taşıdığını ve bölgesel istikrarı tehdit ettiğini savunan Zaharova, A B D altıncı Filosu, Karadeniz'de düşman bulmak için can atıyor dedi. Rus askeri uzmanlar da, Amerikalıların Karadeniz'deki varlığını provokasyon olarak değerlendiriyor. Bunlar, çok tehlikeli oyunlar, çünkü her an teknik veya başka nedenlerle, gemilerin çarpışması veya başka şeylerden dolayı acil bir durum meydana gelebilir ve dünya için çok ama çok üzücü şekilde sona erecek büyük bir çatışma çıkabilir, açıklamaları yapmaktadırlar. Ülkemizi de çok yakından ilgilendiren en yeni ve sıcak bilgilerle kanalımızda buluşmak dileğiyle, saygılar selamlar.